Bu sırf bir binanın kendi modifiyesi. Ee, şeyi falan var işte. Ee, zaten Steam Workshop oyunun içine direkt dahil edilmiş. Öyle Steam sayfasından falan yapmıyorsun abi. En çok ya da en popüler creator'lar oyun içinden direkt gösteriliyor sana. Direkt o adamı ekliyorsun. Direkt içeriğini görüyorsun, alıyorsun. Zaten oyunu açarken kameradan bulunduğun yeri seçiyorsun. Gösteriyor abi. Senin bulunduğun bölgede kimler online, kimler değil.
Ya hem detaylandırılmış hem workshop'a falan desteklenmiş yani.
Çok.
Ten seconds remaining.
Roller coaster'ı tamamen sıfırdan kendin yapıyorsun abi istersen. Böyle şeyine kadar.
Five seconds.
Mesela her bir parça kaç derece dönsün.
Evet.
Açılarının yüksekliğini her şeyi ayarlıyorsun.
Op four has twenty on the hostage.
Ben, onun şey güzeldi. Yapıyordun, sonra test ediyordun falan.
Aynen öyle yine.
Kaç saniye kaç G çekiyor, işte hı- en yüksek hız falan filan. Binenler ne hissediyorlar gibi
Activate.
Yine öyle bir şey var.
böyle değişik tatlı detayları vardı.
Ee, korku, e, heyecan ve kusma, mide bulantısı efektleri var. Testteyken onları izliyorsun. Ona göre yapıyorsun şeylerini, ayarlamalarını.
Abi bu odaya bu arada kamera koymuşsun. Bu odadaki kamera çok gereksiz. Onu başka yere koy.
Yok cam, camı kırarlar diye koydum ben onu. Camı kırarlarsa
Abi camı kırarlarsa direkt çatışacağız zaten yüz yüze.
neresi patladı ya? Pis adam ya. Allah kahretsin seni.
Feed up and running.
Vurdu beni ya. İki kere vurdu. Aa, çocuk odasına girdi abi.
Abi herifin kafasına vurdum kaç kere çünkü Blackbeard'miş.
Çocuk odası. Abi inanılmaz bir şey ya. Tahtaya da sıktım, hiçbire gitmemiş. Çocuk odasında bir kişi var. İçeri girdi, tuzağa takıldı.
One friendly operator remaining.
Fatih gazdan öldü. Tamam. Ha bir dakika ya, sen öldün, Gatpeote kaldı.
Sürekli işaretleyeceğiz artık. <laughs> Bizim başka işimiz yok.
Bomba attı. Flash attı aslında. Girdi. Yeri taradı. Blackbeard olmasa alırdı belki.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
YouTube'a videosu onun gelecek. Hatta bugün editliyordum ya. Yarım kaldı. Upload'a koyarım Pandora. Titanfall yarın geliyor ya. Çok geç geldi maalesef. Yani kodu yarın geliyor. bir sıfır geriye düştük.
Nereyi seçer? Garajı mı?
Bence garajı alırlar. Mantıklı olan o yani. Hmm. Ha bir dakika, rehine garajda oluyor muydu? Abi emin olamadım şu an. Rehine garajda duruyor muydu ondan emin olamadım.
Oluyordur ya. Aynı bomba ya evin her yerinde duruyordur.
Find the hostage.
Aynısıdır yani.
Rehinenin durmadığı odalar var çünkü hani. Diye biliyorum ben. Ya bombanın olduğu yerde durmuyor da. Başka bir yerinde duruyor gibi.
Garajda.
Hadi bakalım.
Değil mi lan?
Kaç. Dur bakayım.
Garajdan geliyor ses.
Ya üstte olabilir. Orta kattayım, cızır diyor.
Aa, garaj değil.
Üst kat abi.
Insertion in ten seconds.
Ben saklayayım şunu ya.
Insertion in five seconds. You are clear to engage. Find the hostage and proceed to extraction point.
Hmm, bir tanesi geziyor. Banyoyu kapattı bir tanesi kendini. Aha işaret. Aa bir tanesi. Aa, işaretledim. Ön kapıdan, ön camdan kesecek dışarıyı. Fatih aldı onu galiba. Peki madem. Güzel. İki kere vurdum abi ona. Bir asist olsun artık.
Hostage located.
Yapma be. Tamam abi. Adam banyo e, odada rehinin orada yatağın yanında duruyor. Ben banyodan girmeyi deneyeceğim direkt.
Zaten iki kişiler. Sen banyoda mısın?
Evet.
Abi drone atıyorum. İşaretleyeceğim.
Op four last operator standing.
Gerek kalmadı. Bir tane daha var.
Banyoda, banyoda, banyoda.
Op four eliminated.
Kameradaydım. <laughs> Teşekkürler takkeli adam. Adamı wallhack okuyamadım.
Volek gibi almış adamı.
Ah, yine aynı garajı,
Garaj seçemiyormuşuz. Yok seçiyoruz.
e, laundry room, garaj değil işte.
Seçtim.
Şey garajdan tamam.
Ya işte garajın yanı hemen.
Ha, şey tarafı, iç tarafı. Şimdi yani okuyunca hatırladım önce. Çünkü şeyi hatırlıyorum. Garajın bir yerinde adam durmuyordu hani içinde.
Fortify the room.
<laughs> O kısmı hatırladım bir tek.
You need to keep the hostage secure.
E, garajı her türlü kapatacağız zaten.
Bunu kapatalım hadi.
Hatta iki kapıyı da kapamamız lazım. Ben öbürüne gidiyorum.
Op four drone has located hostage. Prepare for assault. Ten seconds left.
Geliyor alayım.
Down to five seconds.
Ay. Şok drone var değil mi içeride bu arada?
Be advised, Op four has visual on the hostage.
Abi üstü kapamamışız.
Kim vuruldu lan?
Kamera vurdum ben. Ama. Garajı deniyorlar direkt.
Evet garajı kırıyorlar.
Evet. Benim abi o tarayan.
Biliyorum biliyorum.
Onu bir daha işaretleyeydiniz. Gitti kamera.
One friendly.
Abi resmen benim mermilerim geçmiyor, adamların mermisi geçiyor. Böyle bir şey olamaz ya.
Hostage captured by Op four.
Ben agresif oynayacağım abi.
Abi öbür tarafı da açmışlar ya. Bir gara yani.
Failed. Hostage has been extracted.
Ben sol kapıyı açtılar sandım hepsi solda diye. Kimse de yazmadı ki alttan. Araba tarafını aldı, açtı sandığım için orayı kesiyordum ben. Bari yazılı bir şey yazsınlar ya. Aslında bir dakika, benim ses açık abi, yazabilirler. Şey, konuşabilirler. Hmm. Twitch olayım.
Bunu kazanmamız lazım değil mi?
Solda adam olduğunu...
Yoksa bitiyor.
Yok yok var daha.
Yok bitmiyor, bitmiyor tamam.
Recover the hostage.
Attığın ekran görüntüsünde hiçbir şey anlamadım. <laughs> B P I.
Üst kattalar yine.
Demin bayağı iyi girmiştik ama. Nasıl ya? Hı. Çıpıt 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 çıpıt. Abi direkt buraya koymuş ya.
Ten seconds to go. Insertion in five seconds. Rescue Attempt is a go. Find and secure the hostage.
Garaj Pulse. Garajda Pulse var. Bir daha atayım.
elli canavar pulsun.
Abi işaretlemek güzel de direkt drone'un yerine veriyorsunuz ya. Niye veriyorsunuz evladım drone'u? Nereye gitti o? Ara bul şimdi. Dur.
Device is going dark. Drone's ready.
Burada bir ölü var.
Hostage located.
Peki. Demin ne güzel girmiştik buraya ya. Çatır çatır. Güzel. Bayılıyorum şunlar öldüğü zaman. Oğlum adamı ben göreni. Görene kadar God Peyote aldı adamı.
Bizim adam içeride.
Kaç kişi kaldı? İki. Biz üç kişiyiz.
iki. üçe ikiyiz.
Abi iki tarafta patlatamayacağımız yer ya. Ha ben, ben patlatamıyorum abi burayı. Camdan gireceğim mecbur.
Orada abi bence
Şu oda...
One friendly operator remaining.
Şurada biri var abi.
otuz beş.
Four last stop standing.
İşte benim girmem sıkıntı abi.
Cam, camdan girebilirsin evet. O da sağında aynen. O dolabın orada bir yerdeydi. Hızlı gir bence.
Diyorsun.
Evet, evet sağında abi sağında.
fifteen seconds.
on beş saniye.
Tuzak. Of.
Bravo.
Op four neutralized. Mission successful.
Nasıl vurdum ya? İşte orada olacağını tahmin etmezdim yani. Biraz daha soldan kesiyor diye düşündüm. Yani hiç benden beklenmeyen bir kill oldu. Garaj, garaj zor gibi geldi onu demin oynadığımız roundda.
Nereyi seçelim? O zaman workshop.
Olur. Denenebilir o. Ben de orayı seçtim. <clears throat> Yani bedroom ya da orası, aşağıları olmadığı kesin. mister Ekici iki maç oynayacağız.
You need to keep the hostage secure.
Sonra kapatacağım herhalde zaten.
Fortify the room.
Fortify room. Okay. Buradan nereye fırlatsam olur? Şuraya.
Hostage location is compromised.
Abi drone vuramıyorum ya.
Get ready.
Heh. Aşağı düştü. Bir daha deneyin ya. Çekinmeyin.
Ten seconds left. Five seconds to insertion. Op four has twenty on the hostage.
Camera in position.
Kalkandan içeri giremedim. Hadi ya çabuk. Abi direkt açtılar.
Oyun geliyor. <clears throat> İnternet gitmedi bu sefer.
Ten seconds.
Geçen internet gitmişti. İnternette sıkıntı yok arkadaşlar. Giden şey ee,
Five seconds to insertion. Hostage found.
Twitch sunucusunu değiştirdim. Öyle çözdüm sorunu. Çünkü bağlanmıyordu aynı sunucuya. Standart neresiydi ilk veren? Frankfurt değil. Hollanda'dan veriyordum. Bir şey oldu. Oraya gitmemeye başladı. Ülke değiştirdim. Ben içeri drone sokuyorum abi şu anda. Şok drone. İki tane de vurdum herife. Cahit dikkat et. Ee, sağda iki var. Solu göremedim henüz. İşaret giriyorum. İşaretledim. Bir daha vurdum hatta. Ha. Okey. İşaretlediğim yerde bir var ama girersen...
O beni vurdu, on bir canım kaldı ya.
Dur abi ben de geleceğim garaja. Şey, gym'den girmeyi deneyeceğim. Geldim.
One op four.
Aa. Dur oğlum ne yapıyorsun? Al şunu. <laughs>
Op four neutralized. Mission success.
Ben hiçbir şey yapamadan bitti round.
Kazandık mı? Kazandık.
Evet, dört iki.